Unutmak ya da unutmamak. İşte bütün mesele bu. Sen de çalıştığın bütün konuları hemen unutuyor gibi hissediyor musun? Bazen böyle o kadar çalışıp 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 2 gün sonra neydi bunun formülü diye duruyor musun? Hiç üzülme, yalnız değilsin. Çalıştığı konuları sıklıkla unutan Ferhat'ın hikayesiyle bir sınav komedisi başlıyor. Evet canım ciğerim, merhaba. Ferhat ve Ferhatlar, Şirin ve Şirinler. Bir sürü öğrenciden duydum. Hocam çalışıyorum çalışıyorum hemen unutuyorum. Çalışıyorum çalışıyorum o kadar çalışıyorum yine unutuyorum diyen bir sürü Ferhat'ım, bir sürü Şirin'im oldu. Sen de eğer hızlı bir şekilde o öğrenmeye çalıştığın konuları hemen unutuyor isen ne olur bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu videoda sana konuları hafızanda daha iyi tutabilmen için birkaç tane pratik yöntemden bahsedeceğim. Evet, hatırlamak noktasından ele alalım konuyu. Unutmak yine işin kökü gereği bana biraz olumsuz geliyor. Ben işi daha olumlu noktadan ele almayı seven birisiyim. O yüzden konuyu hatırlamak üzerinden ele alalım. Benim yapmam gereken bir sınav öğrencisiysem nedir? Daha çok konuyu hatırlayabilmektir. Konuyu şöyle kısaca özetleyeyim. 1. Hatırlama dediğimiz şeyin olması için hafızayı bir ele almamız lazım. Hafızada bir konu geldiğinde kısa süreli belleğe gelir. Orada bir süre misafir olur. Ondan sonra orta süreli, ondan sonra kalıcı hafızaya yerleşir. Ancak bu süreci hızlandıracak bazı şeyler var. O noktada eğer o doğru şeyleri yapmıyor isen elbette ki o gelen kısa süreli misafir senden hızlıca uzaklaşır. Peki hocam ne yapalım? Şimdi o zaman seninle net bir şekilde hafızanı kuvvetlendirecek, konuları hafızanda daha iyi kalmasını sağlayacak teknikleri paylaşıyorum. Lütfen not ederek ilerle. 1. Mutlaka ve mutlaka çalıştığın bütün konuları akşam yatmadan önce tekrar edeceksin. Çünkü beynen vücudunun en çok ona uygun olduğu zaman, yani konuları tekrar edip hatırlayıp tam anlamıyla özümseyeceğin zaman yatmadan önceki zaman. Bunu alışkanlık haline getiriyorsun. Her gece yatmadan önce o gün neleri çalıştıysan tekrar edip öyle yatıyorsun. Çünkü öğrenmenin kendi doğası gereği yeni öğrendiğin bir konuyu eğer o gün içerisinde tekrar etmezsen neredeyse %80'ini beyninden kaybedersin.
Akşam tekrar ettiğim zaman bu duracak mı? Duracak. Hatta aslında uzmanlar şunu da söylüyor. 2 saat içerisinde %60'ına yakınını da kaybediyorsun. O yüzden bir konuyu çalıştığın zaman üzerinde mutlaka düşünüp ilişkiler kurarsan zihninde daha kalıcı olabiliyor. Peki ben her öğrendiğim konuyu aynı gün akşamında, her çalıştığım, özet çıkarttığım konuyu aynı gün akşamında yatmadan önce tekrar edeceğim ve yatacağım. Böylelikle hafızama yerleştireceğim. Tamam, bu cepte. Onun dışında ne yapayım hocam? Mutlaka ve mutlaka o konuyu öğrenirken mutlaka not tutmalısın. Zihnini aktif öğrenmeye açmalısın yani. Sadece ve sadece öğretmeni dinleyerek konuları öğrenemezsin. Öğrendiğini düşündüğün konuları mutlaka unutursun. Bu gayet normaldir. Yani ne yaptın çalışarak? Hocam ben öğretmeni dinledim. Soru çözdüm hocam. Ders çalıştın mı? Soru çözdüm hocam işte, ders çalışma değil mi? Değil. Ders çalışmak ayrı şey, soru çözmek ayrı şeydir. O zaman yapman gereken şey çalışırken, bir konuyu öğrenirken not tutup mutlaka ve mutlaka yazarak, çizerek, düşünerek, zihninde canlandırarak bir çalışma yapmaktır. Bunu yaparken de mutlaka ve mutlaka not tuttuğun kağıda tarih yazacaksın. Alta sayfa numarası yazacaksın. Konunun geldiği yeri not edeceksin. Bu ne demek? Yani bir konuyu öğrenmek istiyorsan eğer o notların üzerinde o konunun hangi konunun hangi dersin alt konusu olduğu, hangi tarihte o gün o notları aldığın ve hangi sayfa numarasına sahip olduğu o kağıdın yazacak. Bu hafızada kalmasını pekiştirecek. Neden? Düşün şimdi kütüphaneye gidiyorsun. Diyorsun ki ben bir sınav komedisi kitabını istiyorum. Sana diyorlar ki çık bak, kitap burada. Hangi odada? Vallahi işte kütüphane bu. Ara bul. Hangi raf? Hangi seri? Hangi sıra? Vallahi kitap burada da bilmiyoruz kardeşim. Öyle koyduk diyorlar. Bulabilir misin? <laughs> Tabii ki bulman belki günlerini alır. 1 milyon kitap içinde bir tane kitabı nasıl bulacaksın? Ama bana geldin. Dedin ki ben bir sınav komedisini istiyorum. Ben de sana dedim ki çık bir üst katta A sınıfını bul. Orada 6. sıradaki rafların içerisinde soldan sağa doğru 5. kitap en üst rafta. Bulabilir misin? Çok daha kolay bulursun. Beynini de böyle düşün. Bilgileri rastgele dizmiş bir kütüphane gibi değil de yeri nereye koyduğunu belli edecek şekilde planlı bir kütüphane olarak o noktaya getiriyor olman, yani tarih yazarak, sayfa numarası yazarak, konunun geldiği yeri yazarak o beyni dolduruyor olman sana avantaj getirecektir. O zaman kısaca özetleyelim. Eğer Ferhat gibi kötü bir sınav performansı geçirmek istemiyorsan, Ne olur önce notlar alarak çalış. Notlar alırken tarihi, sayfa numarasını, konunun geldiği yeri güzel bir şekilde mutlaka not et ve o gün çalıştığın, öğrendiğin her konuyu akşam yatmadan önce güzel bir tekrar et. Bu şekilde çalışırsan o zaman o konular hafızanda çok çok daha iyi olacaktır. Eğer halen hafızanda konuları tutmakta zorluk çekiyorsan o zaman belki bir desteğe ihtiyacın olabilir. MindUp'tan eğitimlerimizi inceleyebilirsin. Oku, anla, hatırla eğitimimiz var. Ona bakabilirsin. Her zaman yanındayız. Bizi izlemeye devam edin.